Merhaba, hepinize saygılar sunar güzel günler dilerim. Dünkü yayınımızı Türk ekonomisini derinden etkileyebilecek bir gelişme kapımızda diye bitirmiştim. Böyle bir gelişme olabilir diye bitirmiştim. Hakikaten de oluyor. Onu şimdi sizlerle paylaşacağım. Avrupa Birliği'nin yeni yaptırım paketi Rusya'ya. Rusya'ya yeni yaptırım paketi bugün Prag'da toplanacak Avrupa Birliği zirvesinde liderler tarafından karara bağlanacak. Dün Strasbourg'da çıktı. Bu paket münhasıran özel olarak Türkiye'ye yönelik değil, ancak Türkiye'yi çok etkileyebilecek özellikler taşıyor. Ee, bu kararda, bu yaptırım kararında, yani Rusya'yı dize getirme kararı eğer getirebilirlerse e, burada bir ifade var. Bu ifadede diyor ki yaptırımları genişleteceğiz. Yani ikincil yaptırım dedikleri doğrudan Rusya'ya değil de Rusya ile iş yapan ülkeler, Rusya ile iş yapan ülkelere yönelik yaptırım paketlerini genişleteceğiz. Ama burada şöyle bir ayrıntı var. Doğrudan ülkelere değil de Rusya ile iş yapan şirket, kuruluş ve şahıslara yönelik. Yani bunları Avrupa Birliği'nin yaptırım listesine alacağız diyorlar. Şimdi bu Türkiye'yi neden çok etkiliyor? Türkiye'yi çok etkiliyor çünkü Türkiye ticaretinin, dış ticaretinin neredeyse yarısını Avrupa Birliği ile yapıyor ama Rusya ile de çok önemli bir ticari partner, ticari ortak. Kaldı ki bu Rusya-Ukrayna savaşından sonra pek çok ülke, Avrupa ülkeleri, Kuzey Amerika ülkesi, yani Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Japonya örneğin, bunlar Rusya ile ticareti kestikleri için Türkiye adeta bir çıkış kapısı oldu. Bu yüzden sadece Türkiye olmadı tabii ama Türkiye'de bir çıkış kapısı oldu, öyle diyelim. Bu yüzden Türkiye'yi etkileyecek. Şimdi e, bu yaptırımların amacı Rusya'nın petrolü daha petrolü daha düşük satmasına. Evet, petrol ambargo altında şu anda ama Çin, Hindistan gibi zaten e, enerji açığı içinde olan ülkeler e, petrol alıyorlar, almaya devam ediyorlar Rusya'dan. Hiç değilse fiyatları düşelim, az para kazansın. E, yılda yedi milyar avro daha zarara uğratmaya çalışıyorlar Rusya'yı. Yani o paraları silaha dökemesin filan. Böyle bir mantık var. Ama o arada işte bazı e, sektörlere, bazı ürünlere çok ciddi yaptırımlar geliyor. Bunların bazılarını sayalım. Hava ve deniz taşımacılığı, çelik ürünleri, kağıt, makine ve makine aksamı, kimyasallar, plastikler, yüksek teknoloji ürünleri, bilişim teknolojileri yani I T deniyor, bilişim teknolojileri, mühendislik ve hukuk hizmetleri.
Alanında Rusya ile ticari ilişki içinde olan kişi ve kuruluşları yaptırım listesine alacağız diyor. Bunun anlamı ne? Yani bir iş insanı düşünün, Rusya ile işi var, o işi bırakmak istemiyor ee, ve şey yapıyor, işte devam ediyor. Avrupa Birliği ne bileyim hesaplarını dondurabilir, vize vermez artık filan gibi böyle şeyler. Ama daha da genişleyebilir bunlar. Şimdi e, bu, bunu ben dün söyleyince, yani önemli gelişmeler var deyince çok kişi beni aradı. Ve burada acı bir şeyle karşılaştım. Arayanların merak ettiği şudur. İşte borsada bilmem şu hissesi bilmem ne mi olacak? İşte şu ödemelerin vadesi mi gelecek? Ya e, hakikaten e, ekonomiye böyle borsada iniş çıkışlar filan düzeyinde e, bakan insanların, böyle adı geçen insanların varlığı da üzücü. Burada gerçekten stratejik e, planda Türkiye'yi zor durumda bırakabilecek bir şeyi, bir şeyden söz ediyoruz. Nedir o zor durum? Avrupa Birliği diyor ki arkadaş, Amerika Birleşik Devletleri yaptırımlarını uymuyorsunuz. Ama Amerika Birleşik Devletleri yaptırımları Türkiye'yi zaten etkilemedi o kadar. Neden? Yani savunma sanayi alanında etkiliyor ama onun nedeni başka, işte bu S dört yüz füzeleri filan. Ee, etkilemiyor çünkü Amerika ile ticaretiniz fazla değil. Oysa Avrupa ile ticaretinizin yarısını yapıyorsunuz. Yani Avrupa e, asli bir kaynak. Sadece mesela turistler deyince Ruslar akla geliyor ama birinci sırada hala Almanlar var. Yani Avrupa'dan turist takımı, ne bileyim Almanya'dan, Polonya'dan, başka ülkelerden ciddi turist geliyor e, Türkiye'ye. Bütün bunlar e, söz konusu. Diyor ki ya o ben ya ben, ya Rusya ya e, Avrupa Birliği'ni tercih edeceksin diyor Türk yatırımcısına. Şimdi bu gerçekten derinden etkileyebilecek bir gelişmedir ekonomiyi. E, bu e, başka alanlarda da görülüyor. Mesela e, örnek size hazırladım. Şurada notlarımdan bakayım. Türk Hava Yolları. Yani Ankara bunun farkında, önlem almaya da başlamış ufak tefek. Türk Hava Yolları'na bir süre önce Rusya başvuruyor. Diyor ki benim işte e, pilotlarım, Airbus, Boeing pilotlarım e, şeyde e, eğitim alamıyorlar. Çünkü artık ambargo uygulanıyor. O yüzden sizde simülatörler var. Simülatör dediği böyle hani dev oyuncaklar diyebilirsiniz. İçine giriyorsunuz ve bayağı uçak kullanır gibi kullanıyorsunuz. Bir kere Türk Hava Yolları yetkililerinin izniyle ben de girmiştim. Hakikaten birkaç kere çaktım uçağı yere yani. Çok başarılı bir pilot olmayacağım belliydi. Ee, yüz elli pilota diyor eğitim şeyi. Bunların ön görüşmeleri falan da yapılıyor. Bir sorun yok. Fakat daha sonra işte bu Avrupa'daki gelişmeler ortaya çıkınca Türk Hava Yolları da Avrupa Birliği Uçuş Güvenlik Ajansı'na üye olduğu için Rusya'ya diyorlar ki kusura bakmayın, yapamayacağız. Biz yapamayacağız, biz bu eğitimi veremeyeceğiz diye ve kaynaklarım da benim buna bağlıyorlar. Şimdi o Amerika Birleşik Devletleri şeyine gelince orada da bir örnek size vereyim. Ee, Soçi görüşmesinde Vladimir Putin'le Erdoğan'ın Soçi görüşmesinde Görüşme sonrasında ne olmuştu? Erdoğan demişti ki, Cumhurbaşkanımız demişti ki Mir kartı var Rusların. Biz de artık bununla çalışacağız. Böylece Rus turistler işte ödeme kolaylığı olacak. Rubleyle ticaret yapacağız filan. Mir kartını çok e, öne çıkarmıştı Cumhurbaşkanı. Fakat daha sonra e, Amerikan Hazine Bakanlığı tuttu. E, işte TÜSİAD, TOBB, MÜSİAD, DEİK filan gibi büyük e, Türk iş kuruluşlarına mektuplar yazdı. Dedi ki siz Rus e, şirketler ve bankalarla çalışmaya devam ederseniz e, o zaman yaptırım listesine alabiliriz. Yani şirketlerinizi ve bankalarınızı. Sonuç ne oldu? Önce bir iki özel banka Mir e, şeyinden çıktı. En son Ziraat Bankası, Kamu Bankası artık Mir çalışmalarını durdurduğunu açıkladı. Şimdi bir başka proje, Troy projesi üzerinde çalışılıyor ama hani o da bu Avrupa Birliği yaptırımlarına girer mi girmez mi şu an için söyleyemeyiz. Fakat yakından Türkiye'nin e, izlendiği belli. Ha bir yandan şöyle bir çelişki var. Ya bir yandan Türkiye'yi Avrupa Birliği'nden uzak tutmaya çalışıyorlar. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün e, gidiyor değil mi? Prag'da neye gidiyor? Avrupa Siyasi Topluluğu diye bir şey çıkardılar. Yeni bu. Birinci toplantısı. Şimdi hem Avrupa Birliği zirvesi orada yapılacak yirmi yedi ülke, hem de on yedi Türkiye dahil on yedi ülkenin daha devlet başkanını, hükümet başkanını çağırdılar. Avrupa Birliği zirvesinin e, paralelinde bir de o toplantılar yapılacak. O toplantılar önemli. Hatta orada örneğin e, Nikol Paşinyan, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşecek. O görüşmede görüşme önemli. Çünkü ta iki bin sekizde hatırlayacaksınız Türkiye ve Ermenistan aynı Avrupa Futbol Turnuvası'nda, Kupası turnuvasında aynı gruba düşünce bir futbol diplomasisi başlamıştı. Hatta ben de kıyısından köşesinden onun hani çok yakından şahit oldum. O sırada dönemin Cumhurbaşkanı, Ermenistan Cumhurbaşkanı Serj Sargsyan'la gidip mülakat yapabilmiştim ve bir Ermenistan Cumhurbaşkanı'yla mülakat yapan bugüne kadar da tek Türk gazeteciyim görevdeki bir Ermenistan Cumhurbaşkanı'yla. Şimdi e, bu görüşme önemli. Ta iki bin sekizde Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı döneminde yapılan görüşmeden bu yana ilk defa bir Ermenistan'la en üst düzeyde siyasi temas kurulacak. Amaçlanan ne? Amaçlanan, Türkiye zaten bu temasları Azerbaycan e, bilgisi dışında asla yapmıyor. E, amaçlanan Kafkaslar'da bir işbirliği ortamının oluşturulması. Önemli gelişme. Fakat işte bu az önce sözünü ettiğim şey de hani yaptırımlar, Avrupa Birliği yaptırımları Türkiye'yi e, ciddi ve derinden etkileyebilecek yaptırımlar da yine Prag'da ama Avrupa Birliği zirvesi toplantılarında ele alınacak. Dolayısıyla Avrupa'nın böyle bir hani yeniden şekillenme çabaları var. Türkiye'yi tamam Avrupa Birliği'ne almıyorlar ve Bunu yaparken de ger- gerçekten ikiyüzlü davranıyorlar. Tamam, Türkiye'nin de yerine getirmediği şeyler var fakat Türkiye'nin sürekli bir itilme durumu var. Bu da bir gerçek maalesef. Maalesef bir gerçek. E, yaptırım çemberi daralıyor. Şimdi Türkiye'nin çok özel bir konumu var. Hem siyaseten hem co- coğrafi olarak çok özel bir konum var. Türkiye hafife alınacak bir ülke değil. Bunu giderek e, hani onlar da görüyorlar. Fakat Türkiye'nin de kendi içinde ciddi e, sorunları var. Ekonomik sorunları var. Örneğin bu yaptırımlar Türkiye'ye gelecek e, ve Erdoğan'ın iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde çok ihtiyaç duyduğu e, yatırımları ya da para akışını daha da engelleyebilir mi? Çünkü o para akışının kaynaklarından biri Rusya. Ee, ve bu Avrupa Birliği yaptırımlarına düşmemek için işte e, ne bileyim Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan vesaire bu ülkelerden e, gelmesi beklenen e, para gelmeyebilir mi şimdi? Çünkü kimse Avrupa Birliği'nin yaptırım listesine, kara listesine düşmek istemez. Ee, dediğim gibi sadece Türkiye'yi ilgilendirmiyor ama Türkiye'yi çok ilgilendiren bir şey var. Şimdi e, Türkiye'yi, Türkiye'nin dış ilişkilerini ve ekonomik ilişkilerini etkileyecek bir başka şey, e, İsrail'e büyükelçi e, atanmasına karar ver, verildi. Şakir Torunlar. E, geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz İrit Lilian zaten e, İsrail'in Ankara Büyükelçiliği'nde maslahatgüzar e, olarak görev yapıyordu, misyon şefi olarak. Şimdi o büyükelçi olarak yapılacaktı. Türkiye'de Şakir Torunlar'ı gönderiyor. Şakir Torunlar meslekten yetişme bir diplomat. Daha önce Türkiye'nin Kudüs Başkonsolosluğunu yapmıştı. Bölgeyi bilen, İsrail'i, Filistin'i bilen bir isim. O atanacak ama sadece o değil, dışişlerinde çok ciddi bir atama rüzgarı diyebiliriz. Çok önemli değişiklikler var. Örneğin iki bakan yardımcısı Sedat Önal Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliğine gidecek. Ondan sonra diğeri Faruk Kaymakçı, o da Avrupa Birliği Daimi Temsilciliğine gidecek. Dışişleri Bakanlığı'nın şu anda Amerika Genel Müdürü, Amerika Birleşik Devletleri Genel Müdürü Levent Gümrükçü NATO Daimi Temsilciliğine gidecek. Yani bayağı ciddi pozisyonlara ciddi atamalar var. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun baş danışmanı Koray Aktaş, o Londra Büyükelçiliğine gidecek. Dışişleri Bakanlığı'nın son zamanlarda en kritik dairelerinden biri, özellikle Doğu Akdeniz, Yunanistan, Ege, Libya, bütün bu konularla ilgili olan kişi Havacılık, Denizcilik ve Hudut İşleri Genel Müdürü Çağatay Erciyes'in Atina Genel Müdürlüğü'ne gitmesi bekleniyor. Atina Büyükelçiliğine, çok özür dilerim, gitmesi bekleniyor ki bu hani Yunanistan'ın işi biraz zor demek. Çünkü hakikaten bu konuya şu anda hani Türk siyasi sistemi içinde en hakim kişi Çağatay Erciyes. O gidecek Atina Büyükelçiliğine. E, bu da e, önemli bir şey. Önemli bir atama. Dışişleri Enformasyon Genel Müdürü e, Murat Karagöz Lizbon Büyükelçiliğine e, gidiyor. E, dolayısıyla ha bir de Selçuk Ünal var. Daha önce o da Dışişleri Sözcüsüydü. Şu anda Suriye Genel Müdürü, Suriye işlerine, bütün Suriye politikasına dışişlerinde bakan kişi. O da Lahey'e, yani Uluslararası Adalet Divanı falan da var. E, Lahey'e, Hollanda'ya e, büyükelçi e, olarak gidiyor. E, dolayısıyla önemli değişiklikler var. Önemli değişiklikler var. Bakalım şimdi bakan yardımcılıklarına kim atanacak? Sedat Önal ve Faruk Kaymakçı yerine, ikisi de kariyer diplomattı. Acaba yerlerine yine kariyer diplomatlar, diplomasi mesleğinden gelenler mi yoksa siyasi atamalar mı yapılacak? Buna da dikkatle bakıp sizlere ileteceğiz. Gerçekten hem siyasette hem ekonomide önemli gelişmelerden, önemli günlerden geçiyoruz. Bir de bir hani siyasi magazin mi diyelim artık, ne diyelim, şöyle bir şey var. T yirmi dört muhabiri Asuman Aranca'nın haberi. Sabahtan beri bayağı yankı yaratıyor. İsim verilmiyor fakat Yargıtay Hukuk Dairesi'nin bir üyesinin makam odasında bir kadınla ilişkiye girerken temizlik görevlisi tarafından hani basılma mı diyorlar, yakalanma mı diyorlar, ortaya çıktığı ve bunun da bir soruşturma konusu olduğu söyleniyor. Yani şunu, böyle şeyleri ben pek böyle haberlere itibar etmiyorum biliyorsunuz ama yani yirmi yıldır Türkiye muhafazakar, milliyetçi bir e, iktidar tarafından yönetiliyor. Ve ne hikmetse bu tür e, şeyler son zamanlarda çoğaldı. Gerçekten çoğaldı. Yani hani bu yeni atanan, e, bu e, pozisyonlara yeni atanan kişiler ne kadar her şeye e, açmışlar diyesim geliyor. E, ama e, bir ortaya çıksın bakalım. Ortaya çıkınca sizlerle paylaşırız. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.